Herkese bol bereketli sezonlar. Part 2 sağıma başladık, hemen geçtik bir yandaki kovanımıza. Hasat.
İkinci kat bu kadar olur.
Hemen yanında bir kara kovan. Biraz kara kovana uğraştığı için alacak bu kadar maşallah.
İkinci kat, bütün kat. Alt kat da dolu.
Bu da kendi yapısı.
Kendi karakovan balı.
Kara kovan petek.
Kendisi ördü. Başlatıcı bile yoktu. Sadece tek başına kendisi yaptı.
Rakım kaçtı?
1900 1800 arası.
1800 ile 1900 arası rakımdayız. Kastamonu İhsan Gazi.
Bozarmut köyü.
Siyah petek.
Alttan çekilmiş büyük ihtimal.
Ayarsız petekleri alttan katı çekiyoruz. Böyle siyah petek. Bunları da süzüp satıyoruz. Eğer isteyen olursa siyah bal.
Sezonda bile kışa girerken de arının ne kadar peteği yeni olursa olsun çok büyük bir fark ediyor.
Arı genelde siyah petek de kışlar da çoğunlukla. Hepsi gitti.
Katatma durumunda yukarı mutlaka çıta çektiğimiz doğrudur.
Süzdüğümüz çıtalarımız da bunlar işte. Süzme bal nasıl oluyor derseniz bütün doldurmamış diye bunları süzüp şişeleyip satış yapıyoruz.
Satış hazır.
Siz sayın müşterilerimize arzu ve ikramla satışa sunmaktayız.
Süzülecek hep. Bu da duvar çıtası. Duvar çıtasını fazla yapmıyoruz zaten. Bu da alt kattan çekilmiş büyük ihtimal. Yavru atılmış.
Allah bereket versin.
Şimdi ikinci kata girişeceğiz Allah'ın izniyle. Şu yarım katı alıvereyim.
Nereye koyalım?
Koy onu şuraya.
Onun alacağız.
Yarım kat bu. Yarım kat balı baba bu.
Yarım mı bu?
Aha.
Tamam onu.
Şunu alın işte.
Bunun arasına koyayım mı?
Fark etmez, istediğin gibi. Bu da diğer arılar.
Millet gibi bir kovana balı toplayıp da reklam yapmıyor. Ne yaptıysa o.
Kendi arılarımız. 8 yıllık bir soy. Hemen hemen. Yerli arı, Anadolu arısı.
Full kendisi kabarttı. Sadece bir iki adet kabardılmış çıta vardı.
Maşallah. Gördüğünüz gibi. Hepinizin bir maşallahını alalım.
Bir tane arıyı bile ziyan etmek istemiyoruz.
Bu sene maşallah geçen seneye göre daha çok bereketli geçti ama arılar uğul çıkardı.
Bunlar zayıf arılarımız.
İlkbahar ikişer çıta, üçer çıta olan arılar. Şu an ikinci katta olan arılar. Kış sonundan etkilendiler. Yarısı öldü işte. Geriye kalan da ikinci kat.
Polenli hakiki bal.
Yayla balı.
Organik yayla, polenli.
Bak polenli.
Belki de süzülür. Alt kat da bal dolu. Kendine de balı var.
Allah'ımıza şükür olsun. Her sene böyle olursa yeter bize.
Arı çıtayı birbirine ulamış, oraya da bal basmış maşallah. Alt katta da şeker yoktur. Zaten ilkbahar açtı arılar. Damla ballarıyla çıktılar, öyle kaldılar. Bakım yapamadık. İhsan Gazi'deydi arılar.
Bak ben bakayım ya.
İlçemizdeydi ilkbahar. İndirdiğimizde Ramazan ayındaydı. Ramazan'ın 7. veya 8. günü tahmin edersem.
Ayçiçek balı yoktur içinde. Yani tamamen güzel organik kekik.
Doğayı çek şöyle. Bakın hep polenli. Polensiz isteyen polensiz, polenli isteyen polenli.
Çıtalar birleştirmiş arkadaşlar. Ondan dolayı bal gelmiyor. Alt kattaki çıtayla beraber geliyor bal.
Yapıştırmış abi.
Bir damla şeker yok.
Vücut direncine birebir işte bu.
Yayla balı.
Kesinlikle glikoz falan, şeker daha yüzü görmedi.
Ayçiçek balı da yok içinde. Kalitesiz bal, ayçiçek balı.
Karışık. Meşe, çam, kekik. Yani çiçek türlerinin en bol olduğu yerde.
Seneye bu arılar eğer güçlü çıkarsa kestane balına da gidilecek.
Bunun katını almayalım. Çok bal kaldı orada.
Aa, arı yesin balını. Bayağı balı var. Yani daha arı çıtanın alt tarafına bal yapmış.
Bunun şeyi nerede? Bezi.
Çufalı. Şerbetli salatalı bu. Daha diğer arılarımızın da hasatları yapılacak. Bayağı bir arı var daha.
Herkese bol bereketli bir sezon dileğiyle tekrar görüşmek dileğiyle.